Herkese merhabalar, hayırlı, huzurlu pazarlarınız olur inşallah. Ben sabah kalktım, öncelikle hemen sobamı yaktım. Sonra koşa koşa mutfağa geldim. Yavrularıma poğaça hazırlanıyorum şu anda. Kabımın içine bir, bir bardak ılık su var ve bir buçuk paket kuru maya koydum. Kuru mayayla şekeri ve suyu karıştırıp önce bir mayalanmasını bekliyorum. Ön mayalanma yapıyorum. Ben poğaçamı bu şekilde başlıyorum ve biraz dinlendikten sonra diğer kalan malzemelerini ekliyorum. Benim bugün işim çok. Öncelikle hemen sabah erken kalktım, sobamı yaktım. Şimdi hemen çocuklarımın yemeğini hazırlayacağım. Çünkü biz iyileştikten sonra kızım hastalandı. Ve yavrucak elinde olmayan şekilde biraz e, ne tatsız şeyler oldu. Halımız falan kirlendi ama temizleriz. Evet, şimdi poğaçamın içine bir bardak yoğurdunu ve bir bardak sıvı yağını katacağım. Onları güzelce karıştırdıktan sonra biraz daha mayalanmasını bekleyeceğim. Ee, yoğurdumu döktüğüm bardağa hafif su çalkalayarak tekrar yarım bardak daha ılık su ekliyorum. Çünkü unum biraz fazla. Bu şekilde olarak tam kıvamını tutturacağım. Ha, bu her zamanki yaptığım ölçü, her zamanki yaptığım kap. Bunun ölçüsü hani şudur diyemeyeceğim. Çünkü hani biz kadınlar günlük yaptığımız için elimizin ölçüsü bellidir. Neye ne katacağız, ne kadar katacağız, göz kararı. Ya ben göz kararı bile bunları koyabilirim ama sizlere göstermek amacıyla, sizlerle paylaşmak amacıyla böyle bardaklarla koydum. Şimdi bunları da karıştırdıktan sonra hafif biraz daha bekleyeceğim mayalanmasını. Ondan sonra şimdi ise kontrollü olarak unu ekleyeceğim. Unu kontrollü aktarmamın nedeni hani kabarmasını, böyle puf puf olmasını sağlamak. Şimdi bir yumurta, bir de yarım e, yumurta, bir, bir tam yumurta, bir de yumurta akını koydum. Diğer yumurtamın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Dediğim gibi unu kontrollü koymamın nedeni poğaçanızı açtığınızda böyle puf puf gözeneklerin olmasını istiyorsanız unu birden bocalamayın. Bardak bardak karıştıra karıştıra. Hani kaşığa artık e, karıştırdığınız kıvam yapışmamaya bakıyorsa, ya karıştırırken biraz zorlandığınız anda elinizle girin ve elinizle kontrollü olarak ununu koyun. İnanın puf puf poğaçalarınız olacaktır. E, günlerce denenmiştir bu. Benim evimde çok poğaça olur. Çünkü üç tane çocuk var. Üçüne de farklı farklı e, her zaman poğaçalar yapıyorum. İşte bu şekilde karıştıra karıştıra unu dökerseniz ve e, nasıl da yani normalde yaptığınızdan daha fazla kabardığını kendi gözünüzle göreceksiniz. Bir de ben poğaçamın içine, gördüğünüz gibi poğaça hamurumun içine yoğurt koyuyorum. Yoğurt bana göre poğaçayı bayatlatmıyor, sertleştirmiyor. Süt bana göre sertleştiriyor. Hem hem dış yüzeyini hem de içini bana göre süt sertleştiriyor. Yoğurdu ben elimde varsa bolca dökerim, puf puf olur. Sabahısına hani olur da dolaba koymayı unutmuşum, dışarıda poşette kalmışsa bile baktığımda yumuşacık oluyor.
Ve eğer ben elimde malzemeler daha çoksa, Ramazan yaklaşıyorsa, hani kışta bastırmadan ben e, elimdeki malzemeleri fazlalaştırarak buzluğa atıyorum. Sonra çıkartıyorum, tepsiye diziyorum, fırına diziyorum. Hani beş dakika bir fırında ısınıyor. Sanki yeni yapmışım gibi poğaça elimde oluyor. Ya hiç belli olmuyor. Bir, bir, bir anda bir misafirimiz geliyor. Hani çayın yanında onu boş göndermektense hemen buzluktan poğaçaları çıkar, tepsiye diz. Koy, yanında bir sıcak çay, mis gibi oldu. Onu böyle karıştırdıktan sonra hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi halılarım yok. Çünkü kızım yanlışlıkla yavrucağızım kustu. Canı sağ olsun, sağlık olsun. Gördüğünüz gibi poğaçam, hamurum kabardı. Şimdi ben hızlıca bu poğaçalarımı yapayım. Çünkü yukarıda işler beni bekliyor. Halıları yıkayacağım. Önce patatesliyi yapayım. Çünkü büyük oğlum uyanık. Önce onunkisi olsun, hemen hazır olsun ki çocuklarımı besleyeyim. Patatesli ve peynirli olmak üzere yapacağım. Zaten bu ölçülerle iki tepsi poğaça oluyor. Yani yeterli oluyor. Hem sabah öğünde hem de çünkü pazar günü kahvaltı biraz geç yapılıyor. Hem de ara öğünde yani o gün içinde tüketip bitiriyorlar bu hamur ölçüsünü. Benim, benim çocuklarım bitiriyor. Her aile aynı olmayabilir. Herkes aynı şekilde yemeyebilir. Patatesliyi ayrı katlayacağım. Ben bu katlamayı daha çok seviyorum. Daha güzel böyle puf puf oluyor. Sarılmasına rağmen yani pofuduk o pofuduk olmasına inanamayacaksınız. İlk tepsimi hazırladıktan sonra şimdi peynirli yapacağım. Her şeyi hızlı hızlı tutuyorum. Dediğim gibi işim var. Allah'ım ya Rabbim sağlık versin. Sağlığımız yerindeyse her şey olur. Rabbim kimseye, kimseyi sağlığıyla imtihan etmesin. Çünkü ben kaç gündür hastayım. Nasıl bir şey olduğunu ben bilirim. Konuşunca insanın kulak arkası niye ağrısın ki? Ben konuşunca kulak arkam ağrıyor. Vücudum titriyor hala. Çok ayakta kalınca. İnanın o halıları nasıl yıkayacağım onu bile bilmiyorum. Hani halıcıya verici, vereyim diyeceğim. Hani o şekilde kızım kustu diyorum, nasıl vereceğim? Hani ben yıkarken de bayağı iki üç defa yıkayacağım. Hani tek bir yıkayıp köpüklemeyle değil. Önce bir duru suyunu alırım. Sonra tekrar köpüklerim, tekrar yaparım. Temizlenene kadar yıkarız inşallah. Neyse, Allah can sağlığı versin. Kızım inşallah, kızım da bir an önce iyileşir. Ben poğaç, peynirli poğaçamı bu şekilde katlıyorum. Bunu da Gaziantep'te bir tane pastaneci amcada görmüştüm. Eşimle poğaça alırdık her gün oradan. Ve ben izlerdim böyle camakendi camakenin önünde yapardı o amca. Bu şekilde hemen mayayı kop, ek, e, hamuru koparırdı bezeyi. Elinin böyle ortasıyla indirir, böyle hızlı hızlı. Hemen peynirini koyar veya patatesini koyar, zeytinini koyar, kapatırdı. Çok beğenirdim. Evet, sıcacık poğaçalarım evlatlarım için hazır.
Diğer oğlum için açmalar yaptım. O ne peynirli poğaça yer ne de patatesli poğaça yer. Şimdi size yumuşaklığını göstereceğim kızlar. Bence e, yoğurtla deneyin. Bana göre yoğurtla poğaça daha yumuşak oluyor. Ben bu şekilde fazla fazla yapıp buzluğa da atıyorum ve çıkardığımda inanın aynen bu yumuşaklıkta oluyor. Çıkarıyorum, sadece tepsiye diziyorum ve fırını açıyorum. Şöyle beş on dakika ısınıp buzu çözülünce aynı bu şekilde ne tadından ne duruşundan ne yumuşaklığından hiçbir şeyinden ödün vermiyor. Sizler de inşallah denersiniz, afiyetle yersiniz. Şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık. Kanalımı beğenip, e, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın kızlar. İnanın her beğeni ve her yorum benim, benim için çok çok önemli. Yorumlarınızı tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.